Sevgili gençler merhabalar. yedinci sınıf matematik ders kitabının elli birinci sayfasında bulunan kazanım kavrama testi dörtte bulunan soruları cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda eksi dört bölü dokuz rasyonel sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir denilmiş. Sayının ondalık gösterimini yazmamız lazım. Ondalık gösterimini yazmak için paydayı on, yüz ya da bin yapmamız lazım. dokuzu herhangi bir sayıyla çarptığımızda onu, yüzü, bini elde edemediğimiz için dördü dokuza bölmemiz lazım. Bölme işlemini yaptığımızda dörtte dokuz yok. sıfır atsam kırkta dokuz, sıfır attığımız için sıfır tam olacak. kırkta dokuz dört defa dört çarpı dokuz otuz altı, kalanımız dört oldu. dörtte dokuz yok. Bölme işlemine devam ediyoruz. sıfır attım. kırkta dokuz dört defa dört çarpı dokuz otuz altı, kalanımız dört. sıfır atsam dörtler bu şekilde sonsuza kadar gider. Sayımız devirli ondalıklı sayı. Negatif bir sayı, eksi yazdım. sıfır tam dörtümüz devrettiği için dördün üzerine devir çizgisi baktığımızda negatif sıfır tam dört devrediyor. D'de cevabımız D olacaktır. İkinci sorumuzda eksi sıfır tam yüzde yetmiş beş ondalık gösterimine karşılık gelen rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir? Sayımızı rasyonel sayı olarak yazalım. Sayımız negatif. Eksi yazdım. yetmiş beşi yazdık. Virgülden sonra bir iki basamak bulunmakta. O zaman birin yanına iki tane sıfır atacağız. Baktığımızda eksi yetmiş beş bölü yüz şıklarda yok. Sadeleştirme işlemi yapabiliriz. beşe bölebiliriz ya da bölebileceğimiz en büyük sayıya bölebiliriz. yetmiş beşi ben yirmi beşe bölsem sadeleştirme işlemi yapıyorum. yüzü de aynı şekilde yirmi beşe bölsem yetmiş beş bölü yirmi beş üç olacaktır. yüzü yirmi beşe böldüğümüzde dört, sayımız negatif, eksi üç bölü dört olacaktır. Cevabımız D şıkkı olacak. Şekilde oklarla dört rasyonel sayının yeri gösterilmiştir. Aşağıdaki seçeneklerde verilen rasyonel sayılardan hangisi sayı doğrusunda gösterilmemiştir denilmiş. Sayı doğrusunda sıfır ile bir arası bir, iki, üç eş bölmeye ayrılmış. Burası bir bölü üç, şurası iki bölü üç, şurası üç bölü üç, bir olacaktır. bir bölü üç B'de. bir bölü üçe karşılık gelen sayı gösterilmiş. sıfır ile eksi bir arası bir, iki, üç, dört, beş bölmeye ayrılmış. Şurası eksi bir bölü beş, eksi iki bölü beş. Burası da eksi üç bölü beşe karşılık gelecektir. Baktığımızda bir tam bir bölü iki, eksi bir tam bir bölü üç, eksi bir tam iki bölü üç, eksi üç bölü beş gösterilmemiş.
Eksi bir ile eksi iki arası bir, iki, üç bölmeye ayrılmış. Eksi bir bölü üç. Şurası da eksi iki bölü üç. bir tamımız bulunmakta. Eksi bir tam. Bu noktamız eksi bir tam iki bölü üçe karşılık gelmekte. D'de bir ile iki arası da bir, iki bölmeye ayrılmış. Burası bir bölü iki. Tam kısmımız bir. bir tam bir bölü ikiye karşılık geldiğinden A da gösterilmiştir. Cevabımız C olacaktır. Eksi bir tam bir bölü üçün karşılığı sayı doğrusunda bulunmamakta. Bu sayımız da eksi üç bölü beş olduğundan cevabımız C olacaktır. Yukarıdaki sayı doğrusunda yedi ile sekiz arası dokuz eşit parçaya bölünerek A tam B bölü dokuz rasyonel sayısı gösterilmiştir. Buna göre A bölü B rasyonel sayısı kaçtır denilmiş. yedi ile sekiz arası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bölmeye ayrılmış. Burası bir bölü dokuz, iki bölü dokuz, üç bölü dokuz. Bunların tam kısımları da bulunmakta. yediden sonra geldiği için yedi tam bir bölü dokuz, yedi tam iki bölü dokuz, yedi tam üç bölü dokuz, dört bölü dokuz, beş bölü dokuz, yedi tam altı bölü dokuz olacaktır. Şunları da yazalım. yedi tam dört bölü dokuz, yedi tam beş bölü dokuz, yedi tam altı bölü dokuz. A'nın değeri yedi, B'nin değeri altı. Cevabımız yedi bölü altı D seçeneği olacaktır. bir tam yedi devrediyor. Devirli ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisine eşittir denilmiş. Devirli ondalıklı sayıyı rasyonel sayıya çevirirken bir tam onda yedi, yedi devrediyor sayının tamamını yazdık. on yedi eksi devretmeyen kısmı çıkarıyoruz. biri çıkardık. Bölü virgülden sonra devreden rakam kadar dokuz, devretmeyen rakam kadar da sıfır yazıyoruz. Devretmeyen rakam olmadığı için bu şekilde bıraktık. on yediden bir çıkardım, on altı bölü dokuz olacaktır. Eksi bir bölü dört rasyonel sayısı hangisine eşittir denilmiş. Paydayı on, yüz, bin şeklinde yazmamız lazım. Şunu yirmi beşte çarptığımda payı yirmi beşte, paydayı yirmi beşte çarparsam sayımız negatif. Eksi yirmi beşte biri çarptım yirmi beş. yirmi beş ile dördü çarptım yüz oldu. yirmi beş yazdık. Payda da bir iki adet sıfır bulunduğundan sıfır tam yüzde yirmi beş olacaktır. Eksi sıfır tam yüzde yirmi beş cevabımız B olacaktır. Eksi üç tam dört bölü beş rasyonel sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir denilmiş. Burada tam kısmı yazıp kesir kısmının paydasını on yazarak da yapabiliriz. Ya da tam sayılı kesiri bileşik kesire çevirerek de yapabiliriz. Eksi üç tam pay ve paydayı iki ile çarparsam dört çarpı iki sekiz, beş çarpı iki on, eksi üç tam on da sekiz olması gerekir. Cevabımız C olacaktır. Ya da tam sayılı kesiri bileşik kesire çevirdiğimizde beşte üçü çarptım on beş. on beşi dört ile topladığımızda eksi on dokuz bölü beş olacaktır. Paydayı on yapmak için pay payda iki ile çarparsam on dokuzu iki ile çarptım otuz sekiz, beşi iki ile çarptım on, eksi üç tam onda sekiz olacaktır. Cevabımız yine C olacaktır. iki tam yüzde bir bir devrediyor ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisine eşittir denilmiş. Yine sayı rasyonel sayıya çevirirken sayının tamamını yazdık. iki yüz bir eksi devretmeyen kısım yirmi bölü virgülden sonrası için devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır atıyoruz doksan. iki yüz birden yirmiyi çıkardığımızda yüz seksen bir olacaktır. Paydayı yazsam cevabımız yüz seksen bir bölü doksan olacaktır. yedinci sınıf matematik ders kitabının elli birinci sayfasında yer alan kazanım kavrama testi dörtte bulunan soruları cevapladık. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.